Gülden bu ne bir tanem?
Yeni elektrik süpürgemiz.
Onu biliyorum bir tanem, onu görüyorum. Zaten ne zaman yeni elektrik süpürgemizi görsem yeni imzalanmış sekiz tane senet aklıma geliyor bir tanem. Da neden bu elektrik süpürgesinin ucunu burnuma sokuyorsun onu anlamadım.
Ee, seni evimizi süpürmeye teşvik etmek için aşkım.
Çok naziksin de ben bu e, teşviği almayayım bir tanem. Kolay gelsin. Gülden, karıcığım, bir tanem, aşkım, dünyanın en güzel kızı.
Hı. Efendim?
Bak ben ev mev süpüremem.
Neden?
Ne neden?
Neden süpüremiyormuşsun?
Anlamam.
Anlamıyorsun.
Anlamam.
Sen ev süpürmekten anlamıyorsun öyle mi Ahmet? Allah Allah ya. Yani şöyle bir adam düşünün ki bir arabanın lastiğini alsın, içindeki şambriyeli yamasın, geri koysun. Böyle komplike bir işi yapan bu adam geliyor evini süpüremiyor mesela.
Canım ikisi aynı şey mi?
Tabii ki aynı şey değil. Ben de ondan bahsediyorum. Yani sen bir kalp cerrahı gibi gayet komplike bir şey yapıyorsun. Bir şambriyeli alıyorsun, onu yamıyorsun, lastiğe geri takıyorsun. Geliyorsun şu basit makinenin ucunu prize sokup evini mi süpüremiyorsun yani? Bunu mu söylüyorsun bana Ahmet?
Aynen onu söylüyorum sana. Çünkü bazı beyinler karmaşık işlere yoğunlaşmışlardır. Böyle çok basit işlerden anlamazlar, yapamazlar. İsteseler bile yapamazlar.
Ya Ahmetciğim, madem bugün çalışmıyorsun, biraz olsun bana yardım etsen.
Canım,
Bak içeride çamaşırlar birikti.
çamaşırlar birikti ama babacığım tam otomatik çamaşır makinesi aldı.
Evet.
Sen elini bile sürmüyorsun. Bırak o dünya para verdiğimiz, daha doğrusu babamın verdiği tam otomatik çamaşır makinesi çamaşırları bir güzel yıkasın. Onları çıkar, as. Kuruyorsa akşamüstü. Yok, canın istemedi, yarın öğlene kadar ütünü yaparsın. Evi de yarın gerekirse öğleden sonra süpürürsün. Acelesi mi var? Atlı mı kovalıyor? Ne oluyor?
Maşallah, maşallah. Car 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 çene de var. Programı da yaptı. Te- teşekkür ederim sana Ahmetciğim.
Rica
Ya ben seni anladım biliyor musun? Sen, senin annen seni bayağı prens gibi yetiştirmiş. Sen kendine yakıştıramıyorsun değil mi? Bunlar kadın işi, ben erkek halimle bunları yapmam diyorsun. Doğru mu?
Kim söylüyor? Kim söylüyor? Kim söylüyor bunu ya?
Kim söylüyor?
Kim söylüyor bunu ya? Ben böyle bir şey, ben böyle bir şey söylemiyorum.
Herkes söylüyor. Çık mahalleye herkes söylüyor. Kahveye git bütün erkekler söylüyor. Siz erkek adamsınız ya tabii. Kadın işini kendinize yakıştıramıyorsunuz değil mi? Yok biz erkeğiz. Çamaşır bulaşık bizden sorulmaz. Camları da silemeyiz biz. Ya biraz olsun kadınlara yardım etseniz elinize mi yapışır ya?
Ben şu makinenin rodajına bir bakayım. Sesini beğenmedim galiba. Sentesinde bir problem var.
Yap. Yap bence de. Gel. Erkek işi erkek.